Yakala bombayı. Öldü. Ama ölmedi ama ölecek. Yakala bombayı. Ölecek arkadaşlar. O adamın kaçışı yok. Sağ taraftan geliyor. Soldan geliyor. İçeri girdi. Yakala. Oy, füzesi var. Al canım. Öleceksin canım. Canım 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 canım. Oy, R P G attı. Üst kata attı. <laughs> Yanlış yer, yanlış yer. Aşağı atladı. Adamın elinde R P G'si var. Bende de küçük bu tekli var. Buna ne deniyor silah olarak? Beni bir bilgilendirir misiniz? İleri kaçıyor. Orada. Evet, Eyşan öldü arkadaşlar. Eyşan artık yok. Arkadaşı R P G ile girdi içeri. Neden hasar almıyor şu an acaba? Ben, ben merak ediyorum. Şu an hasar alır mısın? Kardeşim <laughs> ölsene lan, öl, öl, öl. Ben öldüm lan burada. Ben nefessiz kaldım lan. Arkadaşlar Ramazanlıkta videoları iftarda çekmeye çalışıyorum. Gündüz çekince bak takmadım. Ya öl artık. Füze atacak. <laughs> Dışarı değdirdi. Enayi. Gündüz çekince çok enerjim düşük oluyor ya. Heh, o da gitti. Tamam. Çok şükür be. Ölmek nedir bilmeyen iki tane rakip yapmışlardı ama üstesinden gelmeyi bir şekilde başardık arkadaşlar. R P G bende olaydı elli tane kill alırdım şimdiye. Evet canlar. Şimdi yan tarafta birileri aynı benim az önce kullandığım silahla birbirlerini bombalamaya çalışıyorlar. Şu pencereden içeri atsam patlar mı ya? Patlamadı. Hayal kırıklığına uğradım ya. Merdivende de olabilir bak. Burada değildir inşallah. Şurada. Bayıldı. Bana biraz hasar verdi ama Eskodex. Ha, burayı açmaya çalışıyormuş. <laughs> Ya ben de diyorum içeride iki tane adam var. Birbirlerini patlatamadılar bir saattir. Evet, burada çok güzel bir yeni füze var herhalde. A T dört lazer güdümlü füze. Bu lazerle mi takip ediyordu? Neyse biraz bu A T dördü kullanalım arkadaşlar. Eğer baktık seviyoruz, A T dörde devam ederiz. Baktık sevmiyoruz, yeni bulursak onu alırız. Roketle <laughs> adamın üzerine araştırıyorum. Çok tuhaf hissediyorum kendimi ya. Patlamadı. Bu dönmüyor muydu çizgiye doğru? Sanki dönmedi gibi. Yo, bu güzel değil ya. Ama gene de kullanacağım çünkü diğeri geri de bunu öldürdükten sonra belki. Ay çok tam güzelmiş lan. Adamın üzerine doğru takip ettirebiliyorsun mermiyi ama hasar vermiyor sanki. İçeride o da füze çekti. Sen füzeli, ben füzeli. Bir de sarı oluyor ucu ha, fark ettiniz mi? Onda da R P G var. Aa, birbirimizi füzeleyip duruyoruz ya. <laughs> R P G'yi aşağı doğru çekmem gerekiyormuş abi yere değmesi için. Tamam, hallettim. Lazeri alalım, hava saldırı bize gerekebilir çünkü arkadaşlar. Pochinki'yi hallettik gibi bir tane yapay zeka gelmiş önümüze. Kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Maç sonu senin hasarların çok güzel görünüyor. Fazla fazla killerim görünüyor senin <laughs> sayende. Ee, güzel güzel killer alırız. Bu arada tankla Ruslar Türkleri fena patlatıyorlar. İntikamınızı alacağım kardeşlerim, merak etmeyin. Ay görünmüyormuş şu adam ya. Tek mermide bayıldı. Uzi ile onu öldürmeye çalışıyor.
Tamam arkadaşlar. Forever Young. Fark ettiniz mi? Geçenki ağır silah modunda da aynı çocuk gelmişti. Hatırlıyorum ismini. Çünkü demiştik. Sonsuza kadar genç falan demiştik. Hatırlayanlar yorumlara bir yazabilir. Neredeyse bir hafta oldu o ağır silah oynayalı. Şöyle tam üzerine doğru. Abi adam füzeden kaçışı yok. <laughs> Çok iyi. Çok zevkli ya. Gerçekten çok zevkli ya. Şuraya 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 şuraya. Aynen oraya. Ay çok güzel gitti. <laughs> Lazer güdümlü füze dehşet bir şey arkadaşlar. Gerçekten. Helikopter patlatmaya birebir olur ha. Bu A T dört var ya. Loot var mıdır? Bir bakalım. Bir de malzemelerine bir bakalım arkadaşlar. Lan arabaya binmek istemiyorum ya. Ay gariban. Fakirmiş. Tamir kitini al. Başka da bir şeye gerek yok. Devam ki. Sol tarafta gördüm seni. O sanki çatıdaydı az önce. Aynen çatıda. Çatıya doğru güzelce. Ah be, güzel aslında, güzel ivmeyi verdim. Hasar aldım onu bilmiyorum sadece. Bir de mesafe uzak olduğundan tam böyle hani ne kadar uzağa gitti, dönecek mi dönmeyecek mi onu kestiremiyorum. Arkadan adam kaldırma yerinden ses vardı, o hep oluyor zaten. Tam şu arkaya doğru. Yo, eve gidiyor ya. Mesela evin önünde mi arkasında mı onu anlayamıyorsun şeyden, lazerinden dolayı. Yani o kadar hızlı gitmiyor arkadaşlar. Biraz yavaş gidiyor. Bu gerçek adam değil galiba, aynen. Strese gerek yok. Adam kaldırma yerine bir bakalım. Olmadı bulamazsak onu diğer taraftaki adama bakarız. Yani bizim için önemli olan fight çıkması arkadaşlar. Bakalım bunu R P G ile patlatabileceğim mi? Hop, çok güzel gitti füze. Can azalmış olması lazım. Nereye gitti onu göremedim işte. Bu büyük mermi çok güzel ya. Ama kimsede büyük mermi yok. Yenileme sıkıntımız olabilir bir tık. Lo, neredesin oğlum, neredesin? Ağacın orada bir şey var ama da ağacın dalı mı yoksa gerçekten adam mı onu çözemedim. Ha aynen adammış abi. Geç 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 geç. Sanki şu yeni gelen çocuk da bunun arkadaşı gibi. Bota da benziyor koşuşu. Koşusu. <laughs> Konuşamadım. Böyle tam merdivene doğru, kafasına doğru. Güzel gitti füze. Lan oğlum bu niye bu kadar az hasar veriyor ya? Ha oğlum adamda şey elbisesi varmış ya. Patlamalara karşı korumalı elbiseden. Ondan varmış. O yüzden böyleymiş. Ben de diyorum adamın üstüne ikidir füze düşürüyoruz, adam ölmüyor. Elbise almış abi. Aslında bunlara sprey atmak lazım da ben görmediydim başta onun elbiseli olduğunu. Bak. Sıkmaya başladı. Ya kardeşim Mevlütçüm bakma seni füzeyle patlatamadığımıza. Koruman var diyeydi yani. Koruman olmasa yoksa biliyorsun şekerim gerekeni yapardık. Öteki sıkmaya başladı. Abi çok girinti çıkıntı var bu insul evlerde de ya. Yok nereden sıktığını görebilene aşk olsun, bir de füze attı. Ama çatıdan geliyor sanki füze. Aynen çatıdan geliyormuş. Tamam, füzeyi tam buraya kadar kaldıramıyor arkadaşlar. Onun füzesi biraz eğimli geliyor. Bir füze daha attı. Arkasına geçelim, ne olur ne olmaz. Az önce bot sandığımız adam da bot değilmiş. Bizim de arabamızı patlattılar. Ayıp ettiler. Beni kaybettiler şu an.
Hadi. Nereye girdi lan o? Ulan yapma ya. Bunda R P G elbisesi yoktur inşallah. Güzel gitti. Güzel gitti. Hasar aldığını düşünüyorum. Buradan patlatamayacağız arkadaşlar. Yakın oynasak iyi olur. Yoksa burada en son ecelimiz gelecek burada. Yani bir füze olacak. Defterimizi kapatacak. Adamını kaldırmaya başladı o çocuk. Görüş yok şu anda ama oradalar ya, biliyorum. Öteki kesin sürünerek geçti oraya. Kaldırdı onu. İçerideler. İleri doğru gidiyor. Ya baygın gidiyor ya da ileri gidiyordu. Peşindeyim hemen. Rap. Aa, bir tanesi de çatıda. Abi nasıl bayılmazsın? Nasıl bir elbise giydin de bayılmıyorsun? Ben anlamıyorum ya. Diğeri de şurada, bak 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 bak. Geliyor buraya doğru. İnşallah R P G atmaz. R P G atmasından korkuyorum ya. Baksana abi, az önceki çatı. Tek atıyor yani. Bir de şeyin yok onun, onda dirilme şansınız yok yani. Vurdu mu gidiyorsun, ölüyorsun. Buraya bir, bir mermi gelmeden bunu indirmem lazım. Adamı gördüm. İnşallah beni bilmiyordur burada olduğumu. Bir R P G gelmesini istemiyorum buraya. Yakala şu bombayı. Şu, şu delikten içeri <laughs> mermi girdirirse ikiye bölünürüm ha. Yakala bakalım. Bir araç mı geliyor arkadan? Allah, beynim döndü lan. Ya abi artık öl. Vallahi yemin ediyorum hayattan bezdirdin beni ya. üç, iki, bir. Ölüm haberin gelsin. Çok şükür. Ah, rahatlama geldi yemin ediyorum var ya. Çok uğraştırdılar abi. Ver bakayım şu elbiseyi biraz da biz, bizim üstümüzde bizi korusun ya. Değerli arkadaşlar, Rozhok Tepesi dolu. Az önceki Toros buraya gelmiş olabilir. Sağda da bir patlamalar oluyor. Gördüm adamı. Soldan sağa gidiyor mermiler. Şimdi soldakiler daha yakın. Şunlara bir bakalım. Bunu çekeceğim ya. Dans etme, dans etme, dans etme. O headshot yedi. Bir tane daha yer mi? O bu arada Toros değil, tankmış arkadaşlar. Bu mermi yemiyor. Sol taraftaki de headshot yedi. Tank patlamış galiba ya. Çok siyah görünüyor. Öyle aşağı doğru. Sanki arkadan mermi yiyorum ben şu an. Aynen aynen aynen. Bak arabanın orada. Aşağı nasıl düştüm lan düz yolda? İki kişi. Abi gene her yerden mermi gelmeye başladı. Ne oldu böyle birdenbire herkes gene bana oynamaya başladı? Abi bu maç şeyi bulamadım ben. <laughs> üç dört bölgede dört ayrı takımız. Herkes herkese şey atıyor. <laughs> Füze atıyor. Çok tuhaf. <laughs> Havadan füzeler geçiyor. Şuna baksana. Git abi, git abi, git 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 git. Allah, ne diyorsun? Ne diyorsun? Bu silahı ben sevdim ha. Biraz yavaş. Veremiyor diyor adam ama çok iyi ya. İstediğin yere nokta atışı füze yollayabiliyorsun. Hadi. Hadi. İşte bu bekleme. Aha. Öteki açılıyor. Bir body shot yedi. iki, üç. Ha, kardeşim üçüncü mermi body shot gelmez. Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncü de headshot'a kafa atar. Bir füze geliyor gene bana doğru.
Tam ara... Oy! Arkadaşlar bana bu an, şu an bu vuruştan sonra yılın R P G'cisi ödülü verilmesi lazım. Git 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 git. <laughs> Adam virajı dönüyor, benim füze de virajı dönüyor. Uy. Mermi değiştirirken olmuyor galiba. Dürbün açık kalması lazım. Aynen, dürbün açık kalması lazım. Öteki türlü ses gelmiyor. Arabalarını da patlattım bu arada, geçmiş olsun. Bir füze de buradan bana doğru geliyor. En iyisi kaçalım şöyle. Bombalar yardı bu şehre hiç durmadan. Berat'cığım sen headshot yer bayılmazdın. Dırın. Soldakiler vuramaz inşallah ya. R P G modunda biraz daha insanlar nedense kolsuz oluyor arkadaşlar. Bak. Bana bakıyor. Bir headshot body shot da o yedi. Bir tane de onun yanında var tabii. Çok kalabalık. Sağ tarafımda iki tane adam var. Ben böyle ortalıkta yaylana yaylana dolaşıyorum. Bu adam arkadaşlarını kaldıramamış galiba. Bu sessizlikten anladığım benim bu şu anlık. Berat. Aha buradasın Berat. Berat ellerine sağlık kardeşim. Bir buggy geliyor gene. Bir tane yedi. Durdu mu? Gidiyor. Gitme lan. Oy! Ne yaptılar lan onu öyle? üç dört tane füze geldi adama. Arkadaşlar sakin. Şu şırıngayı da yerine alacağım. Bu arada adamlar da sanki öne doğru açıldılar. Yok bana değil de helikoptere bakıyorlarmış. Ben onların üzerindeki helikopteri şey sanıyorum biliyor musunuz? Normal airdrop uçağı sanıyorum. Hiç bakmadım bile. Bir tane daha yedi lan. Bir tane daha yesen öleceksin ya. Acayip bir savaş dönüyordu arkadaşlar. En iyisi dikkatlice yaklaşalım. Şöyle yüksek oraya füze atabileceğim bir yeri görmeye çalışıyorum da adam çatıya çıktı. Ben buna bir headshot atarım ya. Bunlar kolay yiyor headshot'ı. <laughs> R P G ile nişan alırken çok gösteriyorlar. Onu tutan da bayılacak galiba. Ya ben bunları daha önce baydım. Bu Zenipek var ya elli kere bayıldı. Bu neci? Bu ne alaka?
Their vehicle is smoking.
İşte onun bende olması gerekiyordu ya. Bayılıyorum onu kullanmaya. Füzeyi de girdirdim içeri. Bir tane daha U A C gelmiyor herhalde. U A C dedim Akıncı. Kapıyı kapatmışlardı. Kapıyı da açtım şimdi. Çatı merdiveninde tutuyor çocukları. Hadi bayıl. Neden bayılmıyor bilmiyorum. Bir şekilde hasar almıyorlar şeyden, patlamalardan. Yak, biraz daha yaklaşalım. İyice dibine kadar girdim zaten oranın da. Bak onlar da diğer tarafa bakıyor. Abi M dört A V M gibi kullanmıyor muyuz ya? Maşallah diyelim arkadaşlar. Sizler de birer maşallah yazın da. Aman diyeyim nazar olmasın. Bir red zone atıldı bir yere. Karşıdaki tepeye atmışlar.
Bir tane de ben atayım madem öyle. Bu arada arkadan da işaret fişeği attılar. Tank işaret fişeği olabilir bu arada arkadan atılan. Red zone desteğimizi de bir alalım bakalım. Bayılan olacak mı orada? Bir yerden füze geldi. Bir füze daha duydum, köprüden geliyormuş. Abi bu ne? Bu ne? Adam dörtlü atıyor lan. Dört tane ne? O ağır tank mank dinlemez, yemin ediyorum içinden geçer bu silah var ya. Yakın, çok yakın. Allah patlatmasın, içeri kaçacağım. Bunun arkasında. İçinde. Bu da mı aynı yere gidecek? Oğlum bak ben o oranın her şeyini biliyorum ha. Az önce orada savaştım. Yanmıyorsa kesin şu yangın merdiveni boşluğundadır. Yandı arkadaşlar. Bak malzemeleri çok böyle har vurup harman savurmayalım. Suda da biri var. Füze geliyor. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ay ay. Dörtlü füze geliyor. Bir yerden dörtlü füze geliyor da. Geliyor geliyor, kaç kaç aşağı kaç aşağı. Lan ne kadar hasar verdi. Dörtlü diye mi? Bu sefer öldüm herhalde. Üst kata düşen füzenin verdiği <laughs> hasara bak ya. <laughs> Böyle bir şey yok. İki tane kanser dörtlü füzeyi almış buraya geçmişler ya. Püs size vallahi billahi var ya. Allah sizin cezanızı vermesin. on yedi killimiz, üç bin yüz altmış hasarımız var. yüz kırk bir sağlık yenilemişiz. Umarım izlerken keyif aldığınız bir P U B G Mobile bölümü olmuştur arkadaşlar. Ben oynamaya çalışırken gerçekten çok yoruldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğeniler için, yorumlar için çok teşekkür ederim. Bu kanalı birlikte sizin destekleriniz sayesinde büyüteceğiz inşallah. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni P U B G Mobile bölümlerinde görüşmek üzere. Bak şu butonlar sizi bekliyor ha.